Aa, birisi bebeğini mi unutmuş orada? Bebek uyuyor mu Mete, ne yapıyor? Efendim? Bebek ne yapıyor? Bize de gösterir misin? O kimin silahıymış? Aa, bebeğin ağzı açık kalmış. Uykusu gelmiş galiba. Ne yapacaksın? Kurtarman lazım onu. Nasıl kurtaracaksın? Aa! Kamyonun yine mi sıkıştı? Aferin. Kamyonunu göster bakalım bir. Orada oyuncak filler var. Binmek ister misin? File binmek ister misin? Aa, çocuklar siz de file binecek misiniz? Mete, sen nasıl sürüyorsun onu göster bebeklere. Mete, ne yapıyorsun? Hızlı mı gidiyor o? Mete o hızlı mı gidiyor? Hayvan. Mete o hangi hayvan? Burnu uzun hayvan. O nasıl ses çıkar? <laughs> Aa, tırmanıyor musun? Mete parkta tırmanıyor. Çıkabilir misin? Nereye gidiyorsun? Orası yüksek değil mi birazcık? Ama oradan düşebilirsin. Kaymak mı istiyorsun? Birinin bebeği kaybolmuş de. Birinin bebeğinin sahibini bulalım. Otur oraya güzel, akıllıca. Aa, kimin bebeğiymiş o yahu? O ne? Şapkası mı? Mete. Hadi otur bakalım. Güzel otur. Mete ne yapıyorsun? Oraya saklandın mı yoksa? Sen oraya çıkabilir misin ama? No! Mete sen oraya çıkabilecek misin? Mete, sen kaydıraktan mı kayacaksın? Hangisinden kayacaksın gösterir misin bir? Bakayım, o yüksek değil mi? Kayabilirsin. Ama dikkatli kayıyoruz.
Yakalayacağım sana. Mete kaçma, yakalayacağım seni. Mete kaçma, yakalayacağım seni. Mete dur diyorum ya. Çocuklar. Çocuklar, kime sürpriz yumurta alayım? Kim sürpriz yumurta istiyor? Gidelim markete sürpriz yumurta alalım mı? Kaç tane almamızı istiyorsunuz? Bir sürü.